Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey inananlar! Benim de düşmanım, sizin de düşmanınız olanları kendilerine sevgi göstererek dost edinmeyin. Çünkü onlar size gelen gerçeği inkar etmiş ve Rabbiniz olan Allah'a inandığınızdan dolayı elçiyi ve sizi yurdunuzdan çıkarmışlardır. Eğer siz benim yolumda savaşmak ve benim hoşnutluğumu kazanmak için çıkmışsanız, onlara karşı içinizde gizli bir sevgi besleyerek kendilerini dost edinmeyin. Çünkü ben gizlediğinizi de açığa vurduğunuzu da en iyi bilenim. Öyleyse içinizden kim bunu yaparsa bilsin ki artık o doğru yoldan sapmış olur. Eğer onlar sizi ele geçirirlerse size düşman kesilecekler, ellerini ve dillerini kötülük yapmak için size uzatacaklardır. Çünkü onlar sizin de inkar etmenizi istemektedirler. Kıyamet günü ne yakınlarınız ne de çocuklarınız size asla bir yarar sağlamayacaktır. O sizin aranızı ayıracaktır. Allah yaptıklarınızı çok iyi görendir. İbrahim'de ve onunla birlikte olanlarda sizin için gerçekten güzel bir örnek vardır. Hani onlar kavimlerine, biz sizden ve Allah dışında taptıklarınızdan uzağız. Sizi tanımıyoruz. Siz tek bir Allah'a inanıncaya kadar sizinle bizim aramızda bundan böyle sürekli bir düşmanlık ve kin var olacaktır demişlerdi. Buna rağmen İbrahim babasına, andolsun ki ben senin için bağışlanma dileyeceğim. Ancak sana Allah'tan gelecek herhangi bir şeyi önlemeye gücüm yetmez diyerek yine de onu bu düşmanlık ve kinden ayrı tutmaya çalışmıştı. İbrahim ve yanındakiler şöyle dua etmişlerdi. Ey Rabbimiz! Biz sana güvenip dayandık, sana yöneldik. Son dönüş sana olacaktır. Ey Rabbimiz! Sen bizi inkar edenler için deneme konusu yapma. Bizi bağışla ey Rabbimiz. Çünkü sen gerçekten çok güçlü, çok bilge olansın. Hiç kuşkusuz onlarda sizin için Allah'ı ve ahiret gününü umanlar için güzel bir örnek vardır. Kim yüz çevirirse bilsin ki Allah ganidir, çok övülendir. Belki de Allah sizinle onlardan düşman olduklarınız arasında bir sevgi yaratacaktır. Allah her şeye gücü yetendir. Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir.
Allah din uğrunda sizinle savaşmayan, sizi yurtlarınızdan çıkarmayan kimselere iyilik yapmanızı ve onlara karşı adaletli davranmanızı yasaklamaz. Çünkü Allah adaletli olanları sever. Allah ancak dininizden dolayı sizinle savaşanları, sizi yurtlarınızdan çıkaranları ve çıkarılmanıza yardımcı olanları dost edinmenizi yasaklar. O halde kim onları dost edinirse, işte onlar zalim olanlardır. Ey inananlar! İnanmış kadınlar hicret ederek size geldiklerinde onları deneyin. Aslında onların imanlarını en iyi Allah bilir. Eğer onların inanmış olduklarına kanaat getirirseniz, kendilerini inkar edenlere geri göndermeyin. Çünkü inanan kadınlar onlara helal değildirler. Onlar da bunlara helal değildirler. Mehir olarak harcadıklarını inkarcı kocalarına geri verin. Kendilerine mehirlerini verdiğiniz takdirde sizin bu kadınlarla evlenmenizde de bir sakınca yoktur. İnkarcı olan kadınları nikahınızda tutmayın. Harcadığınız mehri isteyin. Eski kocaları olan inkarcılar da inanan ve sizinle evlenen eski eşleri için harcadıkları mehri istesinler. İşte bu Allah'ın hükmüdür. O aranızda hükmetmektedir. Allah çok iyi bilen, çok bilge olandır. Eğer eşlerinizden biri inkar edenlere kaçacak olursa, siz de onlara karşı savaşıp üstün gelecek olursanız, bu takdirde eşleri gitmiş olanlara ganimetten harcadıkları kadar verin. İnandığınız Allah'a karşı gelmekten sakının. Ey Peygamber! İnanan kadınlar, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamak, hırsızlık yapmamak, zina etmemek, çocuklarını öldürmemek, elleriyle ayakları arasında bir iftira uydurup getirmemek, uygun olanı yapmaya karşı çıkmamak konusunda sana biat etmek üzere gelirlerse, onların biatlerini kabul et ve onlar için Allah'tan bağışlanma dile. Çünkü Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Ey inananlar! Allah'ın hışmına uğramış bir kavmi dost edinmeyin. Çünkü onlar, inkarcıların kabirdekilerden umutlarını kestikleri gibi, ahiretten umutlarını kesmişlerdir.